Merhaba arkadaşlar, Biyoloji TV'de İnan Hoca ile birliktesiniz. Hücre videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine konumuz organeller. Bundan önce yayınlanan videomuzda organellere bir başlangıç yapmıştık. Bugün devam ediyoruz. Bundan sonra gelen videolarımızda da yine organelleri ve hücrenin kısımlarını inceleyeceğiz, tamamlayacağız. Hemen ardından da hücre zarından madde geçişlerini inceleyerek hücre konusunu sonlandıracağız. Peki bugün hangi organellerle devam ediyoruz arkadaşlar? Koful, sentrozom, mitokondri ve plastitler. Yani hangileri plastitler? Kloroplast, kromoplast ve lökoplast. Yine konu anlatımı için videoda kullandığımız PDF'i videolarımızın hemen altındaki açıklamalar bölümünden indirebilirsiniz ve ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer hazırsanız kofulla başlıyorum. Hadi bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, kofulla ilgili olarak ÖSYM iki tip soru soruyor genellikle. Bugüne kadar genelde buradan sorular geldi. Birincisi kofulun ökaryot hücrelere özgü bir organel olduğu. Çünkü koful zarlı bir organel. Prokaryotlarda yok. ÖSYM bunu daha önce sordu. Bir de koful çeşitlerinden de kontraktil kofulu ve bunun çalışması ile ilgili bazı sorular sordu. O yüzden bu iki kazanımı hatırlatarak başlamak istiyorum. Peki hemen devam edelim kofulla. Hücre içindeki tek katlı zarla çevrili kesecik, yani koful ya da koful çeşitleri tek zarlı. Onu söyleyelim. Farklı hücre tiplerinde işlevlerine göre farklı kofullar bulunabiliyor. Örneğin besin kofulu, sindirim kofulu, depo kofulu, salgı kofulu, boşaltım kofulu, kontraktil koful gibi. Hemen bu kofulları kısaca özetleyelim ne iş yaptıklarını. Aslında genellikle isimlerinden zaten ne yaptıklarını çıkarabiliyoruz. Örneğin besin kofulu. Büyük besin moleküllerinin fagositozla hücreye alınmasıyla oluşuyor. Sindirim kofulu. Sindirim kofulu arkadaşlar lizozomun besin kofuluyla birleşmesi sonucu oluşuyor. Yani hücre içine fagositozla alınan besinler lizozomla birleşiyor. Alınan besinler besin kofuluyla alınıyor. Daha sonra besin kofulu lizozomla birleştiği zaman geçici olarak oluşan bu yapıya biz sindirim kofulu diyoruz ve makromoleküllerin yani büyük moleküllerin hücre içinde lizozom aracılığıyla sindirimi sindirim kofullarında gerçekleşiyor. Salgı kofullarına bakalım. Bunlar da çeşitli yine. Bakın çeşitli salgı moleküllerinin hücre dışına salgılanmak üzere hücre zarına kadar taşınmasında görev alır. Yani ne yapıyormuş salgı kofulları? Salgı moleküllerini genellikle Golgi cisimciğinden alıp hücre zarına kadar taşıyormuş. Böcekçil bitkiler ve ayrıştırıcılar sindirim enzimlerini salgı kofulları oluşturarak eksositozla hücre dışına salgılarlar. Burada da bir örnek vermişiz.
Boşaltım kofuluna geldiğimizde arkadaşlar yine adından anlayabiliyoruz. Metabolik atıkların hücre dışına atılmasında rol oynuyor. Gelelim kontraktil kofula, bu son derece önemli. Tatlı sularda yaşayan amip, paramesyum ve öglena gibi tek hücrelilerin çoğunda bakın ne varmış? Hücreye giren fazla suyu hücre dışına pompalıyor. Yani tatlı sularda yaşayan canlılar, bu tek hücreliler, hepsi değil tabii ki. Amip, paramesyum, öglena, alg çeşitleri. Bunlar sitoplazmalarına göre hipotonik bir ortamda yaşadıkları için hücreye sürekli su girişi var. Bu su girişinin hücreyi patlatıp hücreyi öldürmemesi için bu canlılarda adaptasyonel olarak ne var? Kontraktil koful var. Kontraktil koful suyu depoluyor, depoluyor, belli bir şişkinliğe ulaştıktan sonra hücre zarına doğru yaklaşıp kasılarak içindeki suyu hücre dışına pompalıyor arkadaşlar. Ama buraya dikkat. Kontraktil kofulun kasılarak fazla suyu dışarı atması sırasında ATP harcanıyor. Yani kontraktil koful aktivitesi ATP harcanmasını gerektiren bir aktivite. Evet, merkezi kofulla devam edelim. Bu da yine önemli. ÖSYM bir yıl merkezi koful sorusu da sormuştu arkadaşlar. Bakın ne olarak sordu bunu, merkezi kofulu. Hemen ilk cümlemiz önemli. Bitki hücrelerinde bulunuyor. Bu ÖSYM sorusunda arkadaşlar merkezi kofulun yanında büyük koful ifadesi de geçiyordu. Dolayısıyla merkezi koful ya da büyük koful ikisini görebilirsiniz bitki hücrelerinde. Önemli burası. Genç bitki hücrelerinde bulunan çok sayıda küçük koful olgunlaşmış bitki hücrelerinde birleşerek tek bir merkezi kofulu oluşturur. Yani genç bitki hücrelerinde küçük ve çok sayıda koful var ama bunlar bitki hücresi olgunlaştıkça, yaşlandıkça birleşerek tek bir merkezi kofulu oluşturuyorlar. Bitki tohumlarında protein gibi organik moleküllerle birlikte potasyum, klor gibi inorganik moleküller merkezi kofullarda depolanıyor. Yine ayrıca bitki kofulları metabolik atıkları, tozlaşma için böcekleri cezbeden çeşitli salgıları, bitkiye renk veren çeşitli pigmentleri de depolamada görev alıyor. Arkadaşlar bitki hücrelerinin içinde merkezi kofula baktığımızda bazen böyle hücrenin sitoplazmasının yarısını aşağı yukarı kaplayan kocaman bir tek zarlı organeli görebilirsiniz. Buna dikkat. Evet, kofulla ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Bir diğer yapımız arkadaşlar sentrozom. Bakın sentrozom zarsız bir bölge. Bu önemli. Sentrozom bir bölgenin adı. Ancak bu bölgenin içinde sentriol adını verdiğimiz yapılar bulunabiliyor. Bakın burada görüyorsunuz hayvan hücrelerine özgü, ilkel bitkilerde de var, biraz sonra söyleyeceğim. İki adet birbirine dik konumlu sentriolden oluşan bir bölge arkadaşlar. Bakın şöyle işaretleyebilirim. Bu bölgenin adı sentrozom. İçinde sentriol bulunacak ya da bulunmayacak.
Şimdi biraz sonra yine söyleyeceğim ama şekil üzerinden anlatayım yine de çok kısa. Bakın her bir sentriol ki burada bir çift yani iki adet sentriol görüyorsunuz. Her bir sentriol mikrotübül adını verdiğimiz yapılardan oluşuyor. Mikrotübülleri hatırlayın arkadaşlar. Hücre iskeleti elemanları bunlar. Tübülin proteinlerinden oluşuyor. Bakın mikrotübüller 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3 şeklinde. Bakın 9 çarpı 3. 9 tane her bir üçlük yan yana gelmiş. 9 çarpı 3'lük setler halinde dizilmiş 27 adet mikrotübül var bir sentriolde. Bir de buna dik konumlu bir tane daha var. 2 tane, yani totalde 9 çarpı 3'lük setler halinde dizilmiş 54 adet mikrotübülden bahsedebiliriz. Bakın burada hemen sözel olarak da bunu yazmışız. Hayvan hücrelerindeki sentrozomlar ne yapıyorlarmış? Birbirine dik konumlu 2 adet sentriol bulunduruyorlarmış hayvan hücrelerinde. Ama bakın bitki hücrelerinin çoğundaki sentrozomlarda sentriol bulunmaz. Şimdi biz burada sentrozom ve sentriol şeklinde bir ayrım yaptık. Fakat bizim ders kitaplarımızda böyle bir ayrım geçmiyor arkadaşlar. Yani sentrozom normalde bir bölgedir. Sentriol bu bölgenin içinde bulunan yapılardır. Bazen sentrozom bulunur, sentriol bulunmaz. Ancak lise müfredatında genellikle sentrozom ve sentriol aynı şeymiş gibi düşünülür. Yani size gelişmiş bitkilerde sentrozom bulunmaz ya da gelişmiş yapılı bitkilerde sentriol bulunmaz derse biz ikisini de doğru kabul edelim. Ancak şu bilgimiz var müfredatımızda. İlkel bitkilerde, yani karayosunlarının bulunduğu damarsız tohumsuz bitkilerin bazılarında sentrozom ya da sentriol bulunabiliyor arkadaşlar. O yüzden sentrozomla ilgili biz ne diyoruz? Hayvan hücrelerinde bulunur, ilkel bitkilerde bulunur ancak gelişmiş yapılı bitki hücrelerinde yok. Buraya dikkat. Bakın notta yazmışız bunu. Bazı ilkel bitkilerde sentrioller bulunur ancak gelişmiş yapılı bitkilerde ve mantarlarda sentriol bulunmaz. Peki iğ iplikleri nasıl oluşuyor bu canlılarda? Bunların hücrelerinde iğ ipliği oluşumu mikrotübül organize edici bölgede gerçekleştiriliyor. Yine demin söylediğim bir sentriol üçlü mikrotübüllerin 9 set halinde dizilmesiyle oluşuyor. Görevi peki hayvan hücrelerinde hücre bölünmesi sırasında iğ ipliği oluşumunda ve kromatitlerin hücrenin zıt kutuplara çekilmesinde rol oynar. Burada da iğ ipliklerinden bahsediyor aslında ama iğ ipliklerinin yapısında da yine mikrotübüller var arkadaşlar. Sil ve kamçı oluşumunda görev alıyor bakın sentrioller. Nerede bulunmuyor peki? Memelilerin olgun al yuvarlarında, sinir hücrelerinde, çizgili kas ve yumurta hücrelerinde sentriol bulunmaz. Olgun al yuvar, sinir hücresi, çizgili kas ve yumurta hücreleri, bunlarda sentriol yok.
Yine önemli bir bilgi sevgili arkadaşlar. Bu notumuza dikkat edelim. Döllenmiş yumurtada bulunan sentriyoller spermden aktarılıyor. Şimdi biraz önce ne dedik? Bakın bir üst cümlede yumurta hücrelerinde sentriyol yok. Peki yumurta döllendiği zaman döllenmiş yumurtada yani zigotta peki sentriyol nasıl var? Spermden aktarılıyor. Bu kadar. Yani biz hücrelerimizdeki sentriyollerimizi arkadaşlar babamızdan alıyoruz. Spermden geçiyor bunlar. Evet. Hemen bir notumuz var. Kanser tedavisinde kullanılan yöntemlerden biri olan kemoterapide vinblastin gibi bazı ilaçlarla sentrozom faaliyeti engellenerek iğ ipliklerin oluşması ve kanser hücrelerinin bölünmesi durdurulmaya çalışılıyor. Yani kemoterapi dediğimiz ilaç tedavisi, işte ışın tedavileri falan da var biliyorsunuz. Burada temel amaç hücrelerdeki sentriyolleri yok etmek, iğ ipliği oluşumunu engellemek. İğ ipliği oluşumu engellerseniz eğer kanser hücresinin bölünmesinin de önüne geçmiş olursunuz. O yüzden temel mantık genellikle bu. Evet, sentrozomu da hallettik arkadaşlar. Şimdi sırada mitokondri var. Göreviyle başlayalım. Hücrenin ihtiyaç duyduğu ATP'nin büyük bir kısmını oksijenli solunum tepkimeleriyle üretir. Ortaokulda filan bunu nasıl öğrendik? Hücrenin enerji santrali. Oksijenli solunum yapıyor. Monomerleri yani küçük organik molekülleri neye çeviriyor arkadaşlar? İnorganiğe. Organikten inorganik yapma dediğimiz zaman aklımıza mitokondri gelecek. Kloroplast hatırlayın tam tersini yapıyordu. İnorganiklerden organik yapıyordu. Burada yapısı var. Biraz sonra kısaca yine sözel olarak bahsedeceğim ama hemen bakalım. Çift katlı zardan oluşuyor arkadaşlar mitokondrinin dış yüzeyi. Yani iki tane zarı var. Bakın en dışta dış zar, hemen altında iç zar var. Ancak mitokondrinin dış zarı düzken iç zarı kıvrımlı. Bu kıvrımlara da biz ne diyoruz arkadaşlar? Krista. Bakın şöyle kıvrımlar yaparak ilerliyor. Kıvrımlı bölüme de krista diyoruz. Bu krista üzerinde ETS elemanları var. Biraz sonra tekrar hatırlatacağım. İki zarın arasında zarlar arası boşluk var. Mitokondrinin bu çok önemli. Kendine ait halkasal DNA'sı var. Yine mitokondrinin kendine ait ribozomu var. Yine mitokondrinin kendine ait RNA'ları var arkadaşlar ki bunlardan bahsedeceğim. Evet, şimdi bahsedeceğim dediğimiz kısma geldim. Ne dedik? Çift katlı zarla çevrili bir organel olan mitokondrinin dış zarı düz, iç zarı krista adı verilen kıvrımlara sahip. Krista üzerinde oksijenli solunum tepkimelerinde görev alan elektron taşıma sistemi yani ETS elemanları bulunuyor. Arkadaşlar kristalar neden oluşmuş? Yani mitokondrinin iç zarı neden böyle girinti çıkıntılar yapmış? Çünkü kristalar iç zarın yüzeyini genişletiyor. Daha fazla ETS elemanı bulunduğu için de daha fazla ATP'nin üretilebilmesine olanak sağlıyor.
Mitokondrinin içinde geniş bir sıvı dolu bir alan var arkadaşlar. Biz bu bölgeye matrix diyoruz. İçindeki sıvı da matrix sıvısı. Yine matrixin içinde mitokondrinin, buraya dikkat. Bakın ÖSYM bunu mitokondri ve kloroplastı karşılaştırırken bu özelliği sordu. Hem mitokondride hem kloroplastta bu özellik var. Dikkat edin. Kendine ait halkasal DNA, RNA ve ribozomları bulunuyor arkadaşlar. Bu sayede mitokondriler hücre çekirdeğinin kontrolünde, bağımsız değil ama ne yapabiliyorlar? Kendi DNA'sını eşleyip bölünerek sayılarını arttırabiliyorlar. Yani enerji ihtiyacı artan hücrelerde mitokondriler hücre çekirdeğiyle işbirliği halinde ne yapabiliyorlar? Bölünerek sayılarını arttırabiliyorlar. DNA'sını eşleyip bölünebiliyor. Ve ihtiyaç duydukları proteinlerin bir kısmını da kendileri üretebiliyorlar. Neden? Hem kendi DNA'sı var, hem kendi RNA'sı var, hem kendi ribozomları var. Evet, yine hücrelerdeki mitokondri sayısı hücrenin enerji ihtiyacına göre değişkenlik gösterebilir. Özellikle bakın metabolik aktivitesi çok yüksek olan hücrelerimiz var. Bakın ne demişiz? Çizgili kaslar, karaciğer ve sinir hücrelerinin metabolik aktivitesi çok yoğun olduğu için mitokondri sayısı diğer hücre çeşitlerine göre daha fazla. Yine mitokondride üretilen ATP'nin önemli bir kısmı sitoplazmaya taşınıyor arkadaşlar. Bu önemli bakın. Mitokondri organel olarak hayırsever, öyle aklımızda tutalım. Yani ne yapıyor? Hem kendi ihtiyaç duyduğu ATP'yi üretiyor hem de mitokondri zarından ATP geçebiliyor. Bakın hücre zarından geçemez ama mitokondri içinde üretilen ATP mitokondrinin zarlarına geçip hücrenin sitoplazmasına veriliyor ve buralarda hücre içindeki ATP gerektiren pek çok olayda kullanılan ATP mitokondrinin ATP'si. Tabi sitoplazmada üretilen ATP de kullanılıyor. Fotosentez dışında hücredeki enerji gerektiren tüm olaylarda kullanılabilir. Arkadaşlar bu önemli. Bunu kloroplast bahsinde de yeri gelirse söyleriz. Şimdi bir bitki hücresinde diyelim ki mitokondri ve kloroplast birlikte. Mitokondride üretilen ATP hücredeki diğer olaylarda kullanılabiliyor, ATP gerektiren olaylarda. İşte bu protein sentezi olur, hücre bölünmesi olur, aktif taşıma olur. Ancak kloroplast öyle değil arkadaşlar. Kloroplast bencil diye kodlayalım. Yani fotofosforilasyonla kendi ATP'sini üretiyor ve kloroplastta üretilen ATP sadece kloroplast içinde kullanılır. Hücredeki aktif taşıma, protein sentezi gibi olaylarda kloroplastta üretilen ATP kullanılamaz. Bu da önemli bir ayrım noktası, sorularda karşınıza gelebilir. Memelilerin olgun alyuvar hücrelerinde mitokondri bulunmaz. Evet, çekirdek ve organellerini kaybetmişlerdir. Test sorularına dikkat edelim. Memelilerin olgun alyuvarlarından bahsediyorsa çekirdeği ve hiçbir zarlı organeli ya da hiçbir organeli yok arkadaşlar. Buraya dikkat. Bakın bu 12. sınıfta enerji dönüşümleriyle bağlantılı olarak sorulmuştu bu özellik. Mitokondri yok memelilerin olgun alyuvarlarında. Peki enerji ihtiyaçlarını nasıl karşılıyor alyuvarlar diye orada laktik asit fermentasyonunu düşünmemiz gerekiyor.
Evet, yine önemli bir notumuz var. Döllenme sırasında spermdeki mitokondriler yumurtaya aktarılmaz. Dolayısıyla arkadaşlar insanlardaki mitokondrilerin tümü yumurta aracılığıyla anneden çocuklara aktarılıyor. Bakın demin ne demiştik? Sentriyollerimizi sperm aracılığıyla babamızdan alıyoruz demiştik. Yumurtadan da bize ne geçiyor? Mitokondriyal DNA. Spermdeki mitokondriler zigota aktarılamıyor. Aktarılamadığı için de zigottan diğer hücrelere, yani bizim bütün hücrelerimize aktarılan mitokondrilerimiz, dolayısıyla mitokondriyal DNA'larımız annemizden geliyor. Özellikle 10. sınıfta soy ağacı sorularında mitokondriyal DNA ile ilgili bir şey soruyorsa arkadaşlar babadan geçen bir şey yok. Sadece anneden geçiyor. Dolayısıyla annenin genotipiyle bizim mitokondriyal DNA'mızın genotipi, yani annemizin mitokondrileriyle bizim mitokondrilerimizin DNA'ları aynı. Buraya dikkat. Hemen sizler için hazırladığım bir öğreten sorumuz var. Şöyle mitokondri ile ilgili bilgilerimizi bir toparlayalım. İç zarı krista adı verilen kıvrımlara sahiptir. Hangi ifade yanlıştır diyor soruda. İç zar krista denilen kıvrımlara sahipti söyledik. Kendine ait DNA, RNA, ribozomlara sahip söyledik. İnorganik bileşiklerden organik besin sentezi yapar. Bu yanlış. Tam tersi değil mi arkadaşlar? Glikoz, amino asit, yağ asidi gibi küçük organik bileşikleri tam tersi inorganiklere çeviriyordu. Yani organiği inorganiğe çeviriyor. Burada C seçeneği yanlış. Çünkü bu C seçeneğinde verilen inorganikten organik yapma kloroplastın özelliği ki fotosentezi özetliyor yani. Oksijenli solunum tepkimeleriyle ATP sentezler ve hücre içinde bölünerek sayısını arttırabilir. Evet sevgili arkadaşlar. Mitokondriyi hallettik. Şimdi gelelim plastitlere, yani kloroplast, kromoplast ve lökoplast. Hemen bakalım neymiş plastitler? Yapılarında çeşitli renk pigmentlerini bulunduran çift zarlı organeller. Bak çift zarlı, dikkat. Kimlerde bulunuyor peki plastitler? Bitkilerde, alglerde ve öglenada bulunuyor. Başlıca 3 çeşit plastit var. Tabii başka plastitler de var fakat müfredatımızda bunlar geçmiyor. 3 tanesini bilmemiz bizim için yeterli. Hangileri bunlar? Kloroplast, kromoplast, lökoplast. Arkadaşlar yine notumuz yine önemli, testlerde karşınıza çıkabilir. Plastitler uygun koşullarda birbirine dönüşebilir. Hemen bir örnek vereyim. Mesela taze bir patatesi aldık, mutfakta pencerenin önüne koyduk. Şöyle baktık, bir hafta sonra yeşillenmeye başlıyor değil mi? Neden? Çünkü patateste bulunan o renksiz lökoplastlar ışık varlığında kloroplasta dönüşüyor. Bakın burada lökoplastın kloroplasta dönüşmesi söz konusu. Koşul ne? Işık etkisi. Başka?
Bir ağacın dalında yeşil bir meyve görüyorsunuz. Bir süre sonra baktınız meyve yeşilden kırmızıya, sarıya, farklı renklere dönmeye başladı değil mi? Burada ne oluyor arkadaşlar? Burada da yeşil meyvede bulunan kloroplastlar kromoplasta dönüşüyor. Klorofiller bozuluyor. Onun yerine yeni renk pigmentleri sentezleniyor. Kloroplast kromoplasta dönüşüyor. Yani neymiş? Plastitler koşullar uygun olursa birbirine dönüşebiliyor. Şimdi kloroplastla devam edelim. Nerede bulunuyor? Bitkilerin yeşil yapraklarında, genç gövdelerinde, bir de olgunlaşmamış sebze ve meyvelerde. Yani basitçe bitkinin yeşil kısımlarındaki bazı hücrelerde var arkadaşlar. Bunun dışında, bitkilerin dışında öglena ve algler de kloroplast bulunduruyorlar. Kloroplast arkadaşlar çift katlı. Demin söyledik, bütün plastitler için geçerli. Dış zarı ve iç zarı düz. Bak dikkat. Mitokondrinin dış zarı düz, iç zarı kıvrımlıydı. Burada hem dış zar hem iç zar düz. Kıvrım yok. Peki yüzey alanı nasıl genişletiliyor? Bakın burada da içeride tilakoid adını verdiğimiz şöyle üst üste dizili yassı kesecikler var. İçeride kendine ait ribozomları var. Kloroplastın sitoplazması, yani kendi sıvı alanı stroma olarak geçiyor. Yine kendine ait halkasal DNA'sı bulunuyor arkadaşlar. Dolayısıyla yine mitokondride söylediğimiz gibi kendi DNA'sını eşleyerek sayısını arttırabiliyor. Kendi ribozomlarını, kendi RNA'sını, kendi DNA'sını kullanarak ihtiyaç duyduğu proteinlerin bir kısmını da yine kendisi üretebiliyor. Evet. Hemen bu bilgiyi bir daha burada sözel olarak tekrarlamış olalım. Kendine ait halkasal DNA, RNA ve ribozomları bulunur. Bu sayede hücrenin ihtiyacına göre çekirdeğin kontrolünde bölünerek sayısını arttırabilir ve ihtiyaç duyduğu proteinlerin bir kısmını üretebiliyor. İçini dolduran sıvıya stroma dedik. İç kısmında yüzey alanını genişleten tilakoid adı verilen yassı kesecikler bulunur dedik. Şekil üzerinde anlattım. Şimdi tilakoidler, yassı kesecikler üst üste dizildiği zaman granum adını alan sütunlar oluşuyor arkadaşlar. Yani tilakoidler, yassı kesecikler üst üste birikiyor, bir sütun oluşuyor. Bu sütun apartman gibi düşün. Daireler üst üste binmiş. Tek bir apartman. Bu apartmana biz granum diyoruz. Ancak bu granumların ara lamellerle birbirine bağlanması sonucu da granalar oluşuyor. Granayı da siteye benzetebiliriz. Yani çok sayıda apartman var, çok sayıda granum var. Tamamına çoğul grana diyoruz. Tilakoidlerin zarı üzerinde yeşil renk veren klorofil pigmenti bulunuyor. Yani kloroplastta klorofilin bulunduğu yer neresi arkadaşlar? Tilakoid zarların üstü. Biz buna granum da diyebiliriz basitçe. Güneş ışığını soğuran klorofil pigmenti ne yapıyormuş? Fotosentez yapan tüm hücrelerde bulunuyor.
Siyanobakteriler gibi fotosentez yapan bakterilerde de var. Onlarda yalnız kloroplast yok, klorofil var ama nerede bulunuyor? Hücre zarı üzerinde. Test kitapları sitoplazmada diyebilir. Onu da doğru kabul edin arkadaşlar ama doğrusu hücre zarı üzerinde bulunur prokaryotlarda. Fotosentez yapan prokaryotlarda tabii. Evet, görevi ne kloroplastın? Fotosentez söylüyoruz hep. Kloroplastta fotosentez tepkimeleriyle inorganik maddelerden, bakın inorganiklerden organik yapıyor. Demin mitokondri için ne dedik? Organikten inorganik yapıyor. Yine bu notu da biraz önce hatırlattım size. Kloroplastta fotofosforilasyonla üretilen ATP sadece kloroplast içindeki faaliyetlerde kullanılabilir. Ne dedik? Arkadaşımız bencil. Mitokondri gibi hayırsever değil. Evet arkadaşlar, yine önemli bir şeklimiz var. Test sorularında sıklıkla karşınıza gelebilir. Bakın bu şemayı şekli olduğu gibi veriyor. Sadece organellerin isimlerini vermiyor. X, Y diyor mesela, 1, 2 diyor. Sonra diyor ki bu organellerle ilgili hangileri doğrudur, yanlıştır. Bakın burada kloroplastı ve mitokondriyi zaten şekil üzerinden rahatlıkla tanıyabilirsiniz. Aralarındaki ilişkiye bakalım. Gündüz tabii bu ilişki, gece değil. Gece çünkü mitokondri aktifken kloroplastta fotosentez ışık olmadığı için yapılmıyor. Bakın kloroplast ne yapıyor? Fotosentez tepkimeleriyle bakın ne yapmış? Glikoz ve oksijen üretmiş. Başka organik bileşikleri de üretir. Mitokondri bu glikozu ve oksijeni almış. Solunumda kullanmış. ATP üretmiş. Bir yandan da ne açığa çıkarmış? Karbondioksitle su. Bak kloroplast da bu karbondioksitle suyu almış. Güneş ışığı yardımıyla, güneş enerjisiyle tekrar bunu organik bileşiklere çevirmiş. Yani kloroplast inorganikleri alıyor, organik yapıyor. Mitokondriye veriyor. Mitokondri de o organikleri alıyor, inorganiğe çeviriyor solunumla tekrar veriyor. Yani bu kloroplast ve mitokondri arasında fotosentez ve hücresel solunum arasında bir bağlantı var arkadaşlar. Bu şemaya dediğim gibi dikkat edelim. Evet, devam ediyoruz kromoplastla. Kromoplast neymiş? Klorofil dışındaki diğer renk pigmentlerini taşıyan plastit çeşidi. Hemen örneklerimiz var. Mesela domatesteki likopen kırmızı renkli, limondaki ksantofil sarı renkli ve havuçtaki karoten turuncu renkli bu renk pigmentlerinden başlıcaları. Kromoplastlar nerede bulunuyor? Yapraklarda, çiçeklerde, meyvelerde ve bazı bitkilerinde köklerinde arkadaşlar. Mesela havucun yer altındaki depo kökü, yani bizim o yediğimiz havuç diye yediğimiz şey havuç bitkisinin depo kökü yer altında. Bu mesela turuncu renkli değil mi? Burada bol miktarda kromoplast var. Lökoplasta gelecek olursak renksiz bir plastit.
Renksiz bakın, renk pigmenti yok. Nerede bulunuyor? Bitkilerin kök ve tohum gibi kısımları ile patates gibi bitkilerin toprak altı gövdelerinde bulunur. Peki lökoplast ne yapıyor? Nişasta, protein ve yağ. Bitkinin türüne göre nişasta depolayabilir, protein depolayabilir, yağ depolayabilir. Ama arkadaşlar özellikle test sorularında lökoplast dediğinde ilk aklımıza gelmesi gereken şey nedir? Evet, nişasta sentezi değil mi? Nişasta sentezi. Bakın nişasta sentezi ile ilgili de size ek bir bilgi veriyorum. Karşınızda çıkabilir ÖSYM sınavlarında özellikle. Lökoplast dışında kloroplastlar da nişasta sentezi yapar. Fakat kloroplasta sentezlenen nişasta özümleme nişastası olarak adlandırılır ve geçici olarak kloroplastta depolanır. Yani size nişasta sentezi nerede yapılıyor derse hemen lökoplastı yapıştıracağız. Ama birden fazla organel soruyorsa kloroplastı da düşünmemiz gerekiyor. Evet, sona geliyoruz. Mitokondri ve kloroplast organellerinde hangileri ortak gerçekleşir diyor. Arkadaşlar her ikisinin de kendi DNA'sı var. DNA'larını kopyalayabiliyorlar. Kendi RNA'larını üretebiliyorlardı. Mitokondri ve kloroplast ikisi de ATP sentezi yapıyor değil mi? Ancak karbondioksit tüketimi kloroplastta. Mitokondri karbondioksit üretiyor. Ortak olarak gerçekleşir dediği için E seçeneğimiz. Evet, bu da son sorumuz. Farklı hücrelerden izole edilen mitokondri, kloroplast, sentrozom organellerinden hangileri, buraya dikkat, DNA'ya sahip olmadığı halde eşlenerek sayısını arttırabilir? Arkadaşlar normalde bu 3 organel de eşlenerek sayısını arttırabiliyor. Ancak mitokondri ve kloroplast kendi halkasal DNA'larını eşleyerek sayılarını arttırırlar. Oysa sentrozomun DNA'sı yok ama buna rağmen eşlenerek hücre bölünmesi sırasında sayısını arttırabiliyor. O yüzden cevabımız DNA'ya sahip olmadığı halde eşlenerek dediği için yalnız 3 oldu. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Hücre videolarımız devam edecek tabii ki. Bir sonraki videomuzda hücresel kısımları tamamlamış olacağız. Ondan sonra da hızlı bir şekilde hücre zarından madde geçişleriyle devam edeceğiz. Yine her zaman yaptığım çağrıyla videomuzu sonlandırmak istiyorum. Lütfen kanalımızı abone olarak izleyin. Çünkü dediğim gibi izleyen arkadaşlarımızın çoğu abone olmadan izliyor. Ama kanalı daha sık takip edebilmeniz için hem de bildirimler yoluyla da videolardan anında haberdar olmak için abone olmanız önemli. Yine Instagram adresimizde Biyoloji TV, oradan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.